Kardeşlik birbirini düşünmektir.
Bu vatanın çatısı yaşam kadar kutsaldır. Yaradanım yaratmış. Dünya ana vatandır.
Kalpten kalbe yol vardır. Benim kalbimden e, sizlere bir mesaj. Birdemiz, biriz, kardeşiz.
Kardeşlik birliğin zirvesidir.
Onunla kardeş olduk. Kardeşliği unutursak onu çok incitiriz.
Efendim kardeşlik, yanımızdakileri yalnızlığa terk etmemektir.
Kardeşlik, incinsen de incitmemektir. Gün kardeşlik günüdür.
Aya göre güneştir kardeş, hem onu tamamlar hem ışığını verir. Ölüme yürüyen hayat gibi daima kucağı açık ve hep ona yönelik. Kardeş, zengin ile fakir, kardeş, alan ile veren ama mutlaka seninle ben.
Birlik ve kardeşlik içinde, dostluk içinde, mertlik içinde yarışmamız gerekiyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin de dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım.
Çocukluğumda bir büyüğümden duyduğum bir söz beni çok etkilemişti. O da İmam Ali Efendimizin bir şiirindendi. Kardeşi olmayan adam, sağ olmayan sol gibi.
Kardeşlik, kusur görmek değil, kusur örtmektir.
Rabbimizin bize vermiş olduğu rengimiz, ırkımız, cinsiyetimiz, dilimiz ve benzeri özelliklerimizden tedirginlik duymadan birbirimize şefkat ve adaletle muamele etmemiz gerekiyor. Yeryüzünde hem kardeşliğin hem de adaletin tesisi ancak bu şekilde mümkün olabilir.
Kardeşlik, benlik davasından geçip bizlik sevdasına düşmektir.
Toprak vatanım, nevi beşer milletim.
Dünyada kardeşçe yaşayalım. Rabbin huzuruna vuruşarak değil, Resulullah'ın Livaül Hamdi altında sevgide buluşarak çıkalım.
Em yek in, em ji yekê hatine, em xwişk û biran in.
Kardeşlik kimseyi yalnızlığa terk etmemektir.
Kardeşliğimize neler engel olamaz? Bedensel farklılıklarımız, duygusal farklılıklarımız, zihinsel, toplumsal farklılıklarımız engel olamadığı gibi aksine kardeşliğimizi arttıran, tatlandıran, güzelleştiren bir rol oynar.
Kardeşlik, hep birlikte aynı hedefe koşmak ve beraber yol almaktır.
Onun sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve ashabi ve sellem kardeşlik anlayışı iman ve takvadadır. İman ve takvadadır.
Biz aşkı da, sevgiyi de, kardeşliği de Venüs'ten değil, Mekkeli bir yetimden öğrendik.
Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Bence kardeşlik fikirlerin kucaklaşmasıdır.
Kardeşliği ondan öğrendik. Onun lütfuyla kardeş olduk. Biriz, bir deniz, kardeşiz.